Sizlere öyle bir sırlı terkipten bahsedeceğim ki, bunu şu niyetlerden hangisi için okursanız okuyun ona nail olacaksınız. Üzerinize kapanan bütün hayır kapılarının açılması, rızık kapılarının açılması, hayırlı ve bereketli iş bulmak için, ev almak için, bir sınavı kazanmak için, kısmeti kapalı olanların kısmetinin açılması için.
Kısa videoların süresi 1 dakika ile sınırlıdır. Açıklamadaki linke tıklayarak videomuzun büyük versiyonuna ulaşabilirsiniz. Sırlı dua ve bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı ve paylaşımlarımızı beğenmenizi, paylaşımlarımızı, kanalımızı başkalarına tavsiye etmenizi rica ederiz.
Yoruma amin yazmayı unutmayalım. Allahu Teala razı olsun.
Allahu Teala'ya emanet olunuz.